Buradaki enkazların başında bu güzel millete bir söz vermiştik. Şimdi verdiğimiz o sözleri yine burada yeni yuvalarımızın önünde tutuyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle inşasını tamamladığımız yüz elli beş bininci konutumuzun, yuvamızın anahtarlarını teslim etmenin heyecanını işte burada sizlerle birlikte yaşıyoruz. Dünyada eşi benzeri olmayan bu başarı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyoner liderliği ve devletimizin kararlılığını, azmini tüm dünyaya bir kez daha göstermiştir. Bu eserler Türkiye'nin devletiyle, milletiyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, hayırseverleriyle nasıl ayrılmaz bir bütün olduğunu ortaya koymuştur. Bizim birliğimiz, bu kardeşliğimiz bizlere güç veriyor. Biz bizi kucaklayan, bizi evladı gören, bizi kardeşi gören tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerime, deprem bölgesindeki on bir ilimize şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah kıymetli kardeşlerim, Allah'ın izni, milletimizin dualarıyla yolumuza devam edeceğiz. Daha da hızlanacağız. Önümüzdeki bir ay içerisinde kırk beş bin yeni yuvamızı da tamamlayıp hak sahibi vatandaşlarımıza vereceğiz. Yıl sonuna kadar teslim sayımızı iki yüz bine çıkaracağız ve iki bin yirmi beş yılı sonuna geldiğimizde deprem bölgesinde evine girmemiş tek bir kardeşimizi bırakmayacağız. Afet bölgesinde ocağı tütmeyen tek bir yuva, kepengi açılmamış tek bir iş yeri kalmayana kadar hep birlikte omuz omuza çalışacağız, çalışacağız, daha çok çalışacağız. Biz sizleri seviyoruz. Kahramanmaraş'ı, Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizi çok seviyoruz. Bu şehrin üstadı, evladı olan Necip Fazıl'ın ifadeleriyle devler gibi eserler bırakmak için emin olun karıncalar gibi çalışıyoruz. Bütün ekibimiz, bütün arkadaşlarımız burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, AFAD'ımızla, TOKİ'mizle emin olun vatandaşımız için, sizler için gece gündüz bir saat daha bu konutları, bu işyerlerini teslim edebilir miyiz? Daha erken vatandaşlarımıza sunabilir miyizin gayretiyle, azmiyle çalışıyoruz. Medeniyetimizin en güzel eseri olan bu kadim şehre yeni eserler sunmak, yeni yuvalar kurmak, yeni ekmek kapılarını açmak için aşkla, şevkle çalışıyoruz. Maraş'ımızda şu ana kadar yirmi üç bin dokuz yüz yeni yuvamızda, iş yerimizde artık hayat başladı. Yıl sonuna kadar bu sayıyı otuz dokuz bine yükseltmenin mücadelesini veriyoruz. Allah'ın izniyle iki bin yirmi beş yılı sonuna geldiğimizde Maraş'ta tam altmış dokuz bin, dile kolay, altmış dokuz bin konutumuzu, iş yerimizi sizlere teslim edeceğiz. on bir elimizde, ilçelerimizde, köylerimizde annelerimizin, yavrularımızın yüzünü inşallah güldürmeye devam edeceğiz. Bizim bu gayretimizi kıymetli kardeşlerim gölgelemeye çalışanlar var. Deprem bölgesine turist gibi uğrayıp buradan gidenler var. Şimdi çıkmışlar, bu işler on yılda bile bitmez gibi ipe sapa gelmez cümleler kuruyorlar. İşte buradan, Kahramanmaraş'tan, Kahramanmaraşlı kardeşlerimizle bir kez daha söylüyoruz. Bir kez daha ifade ediyoruz. İyice dinlesinler. iki bin yirmi beşin sonuna girdiğimizde evine girmeyen tek bir afetzede kardeşimiz kalmayacak. Nasıl ki, nasıl ki daha önceki afetlerde yapamazsınız dediniz, biz yaptık, yine yapacağız. Elazığ'da, Malatya'da sizin yirmi beş yıldır yönettiğiniz o güzel İzmir'imizde, çivi çakmadığınız İzmir'imizde konutları nasıl bitirdiysek, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde illerimize, ilçelerimize yirmi iki yıldır nasıl hizmet ettiysek, bu konutları da verdiğimiz sözler çerçevesinde yine bitireceğiz. Sel olduğunda Rize'de, Kastamonu'da, Artvin'de, Bartın'da nasıl yaptıysak yine yapacağız. Yine nasıl yangından sonra, tarihin en büyük yangınından sonra Antalya'da, Muğla'da o konutları milletimize verdiğimiz sözler çerçevesinde yaptıysak yine yapacağız. Siz parti içi köşe kapmaca oyunları oynarken, memleketin her yerinde heykel açılışları yaparken Biz Kahramanmaraşlı kardeşlerimizle Kahramanmaraş'ımızı yeniden inşa ediyoruz. Siz, siz yönettiğiniz yerlerde, belediyelerde deprem bütçesini düşürüp insanımızı kaderine terk ederken biz Adıyaman'ı, Malatya'yı, Hatay'ı, Osmaniye'yi, Diyarbakır'ı yeniden inşa ediyoruz. Siz meclis koridorlarında demokrasinin önüne barikat kurarken, her türlü terör seviciyle iş tutarken biz Elazığlı, Gaziantep'li, Kilisli, Urfalı kardeşlerimize yeni yuvalar kuruyoruz. Kardeşlerim, kıymetli hemşerilerim, gönlünüz ferah olsun. Onlar ne yaparsa yapsınlar, hangi hesabın içinde olursa olsunlar, biz şehirlerimiz küllerinden yeniden doğana kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde illerimiz için, ilçelerimiz için, Kahramanmaraş'ımız için gece gündüz çalışacağız. Sizlerin, şehirlerimizin, vatandaşımızın yanından tek bir an bile ayrılmayacağız. Tek bir an. Biz depremin ilk saatinde buradaydık. Bugün de buradayız. Yarın da yine burada olmaya devam edeceğiz. Mücadelemize son konut teslim edilinceye kadar burada Kahramanmaraş'ın annelerinin yüzü gülene kadar çocuklarımız huzurla Kahramanmaraş'ın sokaklarında gezene kadar aşkla, azimle, kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu duygularla yeni konutlarımızın, yeni işyerlerimizin bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Ve konutlarımızın yapımında emeği geçen, birlikte yol yürüdüğümüz, çalıştığımız, çabaladığımız yüz altmış bin işçi, emekçi kardeşime teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Soğukta da çalışıyorlar, karda da çalışıyorlar, yağmurda da çalışıyorlar. Yine İçişleri Bakanımıza, AFAD'ımıza, TOKİ'mize, Emlak Konut Genel Müdürlüğümüze, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüze, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mize, ilçe belediyelerimize, milletvekillerimize buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ve en büyük teşekkürü de ilk günden itibaren, ilk andan itibaren bize güvenen, bize inanan tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerime, sizlere ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyor. Sizleri bir kez daha saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.